Bir Ankara sabahından tüm Rizeli hemşehrilerimize selamlar. Ankara Rizeliler Derneği ve Rizeliler Federasyon Başkanıyım. Ankara Rizeliler Derneği ve Rizeliler Federasyonu'muza çamur atanlarla ilgili açıklama yapıyorum. Daha önce de açıklamıştım, bir basın açıklaması yapacağım diye. Ankara'da Rizeliler Federasyonu yönetimindeyken Sayın Süleyman Basa Rizeliler Federasyon Başkanı'ydı. Ben de 3-4 yıl aynı yönetiminde görev yaptık. Yönetimde 2-3 tane Rize günleri yaptık. Ondan sonra bazı olumsuzluklar üzerine Sayın Süleyman Basa Rizeliler Federasyon Başkanlığı'ndan istifa etti. Biz de o arada Ankara'da Rizeliler Derneği ve Rizeliler Federasyonu boşluğu oluştu. O arada biz de Fındıklı Dernek Başkanı İbrahim Kartal, İkizdere Dernek Başkanı Hızır İnan, Ben Kalkandereliler Dernek Başkanı İdris Kansızoğlu, Çayeli Dernek Başkanı Fatih İslam Karoğlu, böyle arkadaşlarla birlikte siyasilerimiz bize bir dernek kurmamızı söylediler. Biz de Fatih İslam Karaoğlu'nun başkanlığında bir Ankara Rizeliler Derneği'ni kurduk. Ondan sonra da Rizeliler Federasyonu'nu kurduk. Sayın Fatih İslam Karaoğlu zamanında iki tane Rize günleri aldık Rizeli siyasilerimizden. Bu iki tane Rize günlerimizden elde ettiğimiz etkinliklerden elde ettiğimiz paralarla Ankara'nın merkezinde Kızılay'da çok güzel bir yer aldık. Rizeli hemşehrilerimize armağan olsun. Ve bundan sonra da yıllarca orası Rizelilerin, Rizeli hemşehrilerimiz hem Rizeliler Federasyonu olarak hem Ankara Rizeliler Derneği olarak kullanmaya devam ediyoruz. Şimdi benim açıklamamın asıl nedeni şu. Onlar da 3-4 tane etkinlik yaptılar ama hiç böyle bir başarılarını göremedik. Sayın Süleyman Başsağ istifa etti. Muammer Bostan diye diğer bir arkadaşımızı başkan gösterdi. Hala da o devam ediyor. Daha değiştiği yok. Yani uzaktan kumandalı bir başkan diyeyim. Bunu Rizeli hemşehrilerimizin çoğu biliyor. Bunları açıklamama beni mecbur ettiler.
Biz de Ankara'da Keçiören Belediye Başkanı Sayın Mesut Özaslan'la bir görüşme yaptık. Dedik ki ya Keçiören'de bir tane etkinlik yapalım. Etkinlik ne olur? İşte Rizeli'nin nesi meşhur? Hamsisi meşhur, işte muhlaması meşhur, horonu meşhur, tulumu meşhur. Böyle bir etkinlik yapalım dedik. O da sağ olsun, Allah razı olsun. Kırmadı bizleri. Keçiören'in merkezinde, Kuyubaşı'nda bize bir yer tahsis etti. Orada da biz bu etkinliği yapacağız. Neyse, reklama başlayınca, sosyal medyaya verince etkinliğe 2 gün kala Sayın Süleyman Basa, Sayın Muammer Bostan, Sayın Hasan Bakır, Sayın Muhammed Kaçar, dört kişi yerel bir televizyonda, ismini vermeyeceğim, çıkmışlar. Bizim bu etkinliğin, bizim federasyonun sahte olduğunu televizyona canlı yayında söylemişler. Artı canlı yayında söylemişler. Bir de bizim etkinliğimizin sahte olduğunu söylüyorlar. Yani sahte etkinlik yapıyorlar diye. Biz de bu etkinliğin sahte bir etkinlik, Ankara başkent merkezinde böyle bir etkinlik yapılabilir mi? Ha ama şu var. Biz Rize günleri yapmıyoruz ki Ankara'da. Rize etkinliği yapıyoruz. Rize var, Trabzon var, Gümüşhane var, Bayburt var, Giresun var, Ordu var. Allah razı olsun, insanlar akın akın geldi. Sosyal medyadan öğrenebilirler. Sayın Belediye Başkanımız geldi, çok çok beğendi ve Rizelilere, Karadenizlilere Keçiören'de teşekkür etti. Bunun üzerine biz de bu canlı yayında Sayın Muammer Bostan Çaykur Genel Müdürü'ne aradım diyor. Siz bunlara çay tırını göndermeyin. Onlar sahte iş yapıyorlar demiş. Çaykur Genel Müdürü de cevaben tamam biz onlara göndermeyiz diye Muammer Bostan canlı yayında söylüyor. Muammer Bostan Rizeli de, biz Rizeli değil miyiz? Bu Ankara'dan buraya gelen insanlar, insan seli geldi. Bunlar Rizeli değil mi? Ha onlar oraya niye geldi? Hamsi yemeye geldi, muhlama yemeye geldi, eğlenmeye geldi. Rize'nin horonunu yapmaya geldi, tulum oynamaya geldi. Bundan daha güzel ne olabilir Ankara'da? Ve Çaykur Genel Müdürü'nün ben Muammer Bostan'ın emrinde olduğunu bilmiyordum. Bu bir. Net. İkincisi, Rize valisini aradım. Önümüzdeki hafta Rize günlerini yine bize verecekler diye canlı yayında söylüyor. Ya bu buradan Rize'nin siyasilerine sesleniyorum. Bu federasyon Rizeli'de, bizim bu federasyon, bu dernek başarılı olduğumuz halde başarıyı nasıl Rize'nin siyasileri ölçüyor onu da bilemem. Yani ben şey olarak bir şey diyemem. Buna göre neden onlara veriyorlar? Yani Rize günlerini neden? Yani bizde de bir istişare yapılmaz mı? Neyse, ben çok böyle derine inmiyorum. 3. Keçiören Belediye Başkanı'nı kınadıkları için bu isimleri ben de kınıyorum. Keçiören Belediye Başkanı'nın adına neden? Ya Keçiören Belediye Başkanı'ndan yaptığı daha güzel bir şey olabilir mi? Rizeli hemşehrilerimize kapısını açmış. Rizeli hemşehrilerimizi, Trabzonlu hemşehrilerimizi, Giresunlu, Gümüşhaneli, Bayburtlu hemşehrilerimizi bağrına basmış. Bizi orada ağırlamış. Bundan daha güzel bir şey olabilir mi? Bu anlattıklarımın da Rize'nin basınının kamuoyuna buradan da duyuruyorum. Yazsınlar bu benim. Yani Rize kamuoyu duysun o manada. 4. Konuşmamın sonuna geliyorum. Rizeli olmaktan gurur duyuyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızı da buradan saygı, sevgilerimi iletiyorum. Cumhurbaşkanımızın da Rizeli olmasından gurur duyuyorum. Gurur duymaya da devam edeceğim. Ayrıca bizim bu Rizeliler Federasyonu'na katkısı olan Sayın Hayati Bey'e teşekkür etmeden geçemiyorum. Sayın Erkan Kandemir'e teşekkür etmeden geçemiyorum. Allah ikisinin de bahtını açık etsin. Saygılar sunuyorum. Rizeli hemşehrilerim, sizi çok seviyorum. Çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.